Selamünaleyküm. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz kıymetli canlar. Sefalar getirdiniz. Ee, değerli canlar, bugün ne yapıyoruz? Ee, benim kanalım, öncelikle şunu belirteyim. Benim kanalım tabii ki bir yemek kanalı değil. Fakat daha önce tecrübe ettiğim, yaptığım bazı tarifleri sizlerle paylaşmakta büyük keyif alıyorum. Bu videoda öyle bir video olacak. Burada geçen sene yapmış olduğum biber kızartması dolapta nasıl saklanır isimli bir video çekmiştim. Bu biberi dolaptan çıkarttım. Tabii o video binlerce görüntü elde etti arkadaşlar. Bugün yorum kısmını okudum, tekrar gözden geçirdim. Birçok kişi şöyle yorum yazmış. Herkes dolapta bir şey saklıyor, buzluğa, difrize atıyor. Fakat sonrasındaki işlemi bizimle paylaşmıyorlar. Mümkünse bizimle paylaşır mısın? Yani dolaptan çıkarttıktan sonra nasıl yapıyorsunuz diye. Ben de bu, bu videoyu çekmeye karar verdim yani. Çekme gereği duydum. Böyle biberim acı ve tatlı karışık. Yarısını menemende kullanacağım. Yarısını da yoğurtlama olarak yapacağım arkadaşlar. Öyle. Hadi başlayalım bakalım. Tahta kullanmıyorum. Kendimi bildim bileli böyle elde yapıyorum. Elde kesiyorum sebzelerimi. Soğan çok büyük. Sanırım hepsini kullanmayacağım. Yarısını kullansam yeterli olacak. Yarım soğanım kaldı. Bunu da buzdolabı poşetine koyayım. Buzdolabı poşetinde dolapta saklayacağım. Kıymetli canlar, patates kızartması yapmıştım. Onun yağından şöyle biraz dökeyim. Patates yağını değerlendirelim. Çok yağ koymuyoruz çünkü biber kızartması olduğu için az yağ olsun. Soğanlar biraz kavrulurken bir yandan da domatesimi doğrayayım.
Domatesimizi ekliyoruz. Az bir şey tuz serpiyoruz. Evet, menemenimiz pişiyor. Kapağını kapatıyoruz. Ee, değerli arkadaşlar, bu tavaya da sıvı yağ, domates ve sarımsak ekledim. Biraz kavuracağım. Ondan sonra e, buzdolabından çıkartmış olduğum biberin yarısını buna ekleyeceğim. Böylece yoğurtlama yapmış olacağız inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, dediğim gibi bir sene önce e, dolapta saklamış olduğum e, biber kızartmasının yarısını yoğurtlamak için buraya koyacağım. Sosumuz güzel oldu. Geri kalanı da menemene dökeceğim. Yani e, buzlu buzlu döküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi biberler biberler hala buzlu. Böyle buzlu buzlu şu sosun üstüne döktük. Ne yapıyoruz? Kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Şöyle birkaç dakika beklemede kalacak. Evet. Geri kalan biberimizi, kışlık buzlu biberimizi menemen üstüne döküyoruz. Bu şekilde. Bakın. Buzdolabından çıkarttığımız zaman, difrizden çıkarttığımız zaman e, bekletmiyoruz dışarıda. Yani bu şekilde buzlu koymamız lazım. Böyle hala buzlu. Bu şekilde. Evet, soslu soslu biber kızartmamızı yaptık. Yoğurt sevenler için bir iki kaşık yoğurt da koyalım. İsterseniz yoğurtlu yersiniz, isterseniz sade. Evet canlar, soslu biber kızartmamız bu şekilde servise hazır ettim. Yiyenlere afiyet olsun. Şimdi sıra menemende. Menemene koyduğum e, buzlu biberler çözülmüş. Şimdi yumurtalarını kıracağım üstüne.
Menemeni bu şekilde yapıyorum. Değerli canlar. Biraz da karabiber ekleyeceğim üstüne. Karabiber menemene çok yakışıyor. Gerçekten muhteşem bir yemek ya. Mustafa Bey şimdi işten gelecek. Yorgun yorgun. Menemeni servis edeceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, buzlukta çıkarttığım e, biber kızartmamı bu şekilde değerlendirdim. E, soslu yaptım ve yanına yoğurt koydum. E, bir de bu şekilde menemen yaptım. Biberin yarısını da menemene kattım. Menemeni böyle e, tavada yemeyi seviyoruz arkadaşlar. Sizler tabakta mı seversiniz, tavada mı seversiniz? Yorumlara yazın bakalım. E, bu videoda bu şekilde olsun. Gerçekten üç senedir biber kızartmamı bu şekilde yapıyorum. Difrizde saklıyorum ve böyle değerlendiriyorum. Çok memnunum. Memnun olduğum için de e, sizlerle paylaşmak istedim. Sevgili takipçilerimizin e, isteği üzerine paylaşmak istedim. E, tavsiye ediyorum yani. Ne diyelim? Yüzünüzden gülecek, kalbinizden sevgi ve merhamet eksik olmasın. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.